Merhaba, şimdi size bugün Quadro makinemizi tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu makinemiz biraz büyük çünkü burada müşterimizin istediği büyüklükte bir paket yapmamız gerekiyordu. Quadro makinelerde gördüğünüz gibi çenelerimiz dört taraftan, dört köşeden kapatıyor ve böyle şık bir paket ortaya çıkıyor. Müşterimizin paketinde deneme yapıyoruz. Bu makinemizi yurt dışına göndereceğiz. Makinemiz yüksek platformu var. Bu platformda 14 hazne var. Gördüğünüz gibi Siemens marka kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi içerisi Siemens. Yine Siemens. Evet, yani kaliteli makineler yaparak hizmet vermeye devam ediyoruz. Buradan da diğer kontrol kısmı var. İsteyen müşterimize bu şekilde teflonlu da üretebiliyoruz. Bu da müşterinin kullandığı ürüne bağlı olarak yapışmayı engellemesi için. Quadro makinemizden çıkan paketler bu şekilde. Kenarlar kapalı. Burada tabi materyal farklı seçilirse burası yapışık da olabilir.